Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve etbaihi ve ashabihi ecmaîn. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, inayeti, selamı üzerinize olsun. Kıymetli seyircilerimiz, bizler Ayasofya'da, Cami-i Kebir'de bu güzel mübarek ortamda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin izini sürmeye, izinin tozuna ayağımızı, gözümüzü, yüzümüzü dokundurmaya gayret ediyoruz. Ne kadar muvaffak oluruz bilemeyiz. Muvaffakiyet Allah'tan. Fakat biz yola böyle çıktık. Ve bu güzel gidişimizi bir yandan da hani bu izi takip ettiğimizi gösteren izleri de bir yandan Hattat Hüseyin kardeşimiz, Hafız kardeşimiz Efendimizin isimlerinden birini yazarak bu izin emarelerini ve eserlerini de bir yandan yetiştirmeye çalışacak. Bakalım bugün yolculuk, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i anlamak ve anlamaya çalışmak bizi nereye götürmüş, nereye ulaştırmış? Evet, Miraç meselesini konuştuk, hicret meselesini konuştuk. Eski programların hepsini hatırlıyorsunuz. Hicreti konuşuyorduk. Hicreti hatırlarsanız Habeşistan'ın hicret meselesinde anlatmıştık. Bir insanın, daha doğrusu bir müminin inancını yaşamak için memleketini terk etmesine hicret deniyor. Bu arada bizi seyreden muhacir abilerimiz varsa, hani bazen muhacir aga deriz, muhacir deriz, onlara da selam ederiz. Aslında bu onlar için çok büyük bir şereftir bu isim. Dinlerini, imanlarını yaşamak için göç edenlere, kendi memleketlerini terk edenlere muhacir denir. Başka türlü gidişler, başka türlü isimlerle anılır. Evet, Medine-i Münevvere'ye gidilmek için izin lazımdı dedik. Acaba izin çıkacak mı dedik. Bunları hatırlayalım. Nasıl oldu hadise? Tam şurada kalmıştık. Medine'den Esad bin Zürare radıyallahu anh'le beraber gelenler oldu.
Cenab-ı Hak da Kur'an-ı Kerim'inde bu şekilde Mekke'den çıkışında mübarek olacağını, bunun da doğru olacağını ve inşallah kendisine Cenab-ı Hakk'ın inayet edeceği müjdelerini de beyan etti. İsra suresinde Estağfirullah ve kur rabbi edhilni mudhala sıdkin ve ahricni muhraca sıdkin vec'alli min ledunke sultanen nasira ayeti kerimesiyle beraber aslında bu nusretin, Medine'de yaşayacakları nusretin, Mekke'nin fethinin ve Ensar diye isimlendirilen Allah'ın nusretinin adeta tecessüm etmiş şekli gibi görebileceğimiz Medine ahalisinin durumunu bu ayet çok güzel bir şekilde ortaya koymaktaydı. Müminler hicret için gideceklerdi. Fakat biz şöyle tekrar Akabe biatlarının yapıldığı yere tekrar şöyle bir gidelim ve Esad bin Zürare'nin Medine'den gelen Müslümanlarla beraber Efendimiz'e yalvarmasını, ne olur bizimle hicret et demesine şöyle bir nazar edelim. Çünkü çok ibretliktir. Hazreti Abbas radıyallahu anh, Efendimizin çok sevdiği amcası. Hatta aleyhissalatü vesselama bir şey aktarmak istediklerinde, bir şey için izin istediklerinde Abbas Efendimiz'i şefaatçi yaparlar. Abbas Efendimiz vesilesiyle Peygamber Efendimiz'e arz ederler ve böylece istediklerini alabileceğini düşünürlermiş. Efendimiz çok seviyor amcası Hazreti Abbas'ı. Abbas radıyallahu anh henüz İslam'ını ilan etmiş durumda değildir. Mekke'dedir. Fakat bir şekilde amcasının oğlunu muhafaza etmek için adeta kol kanat germiş, pervane olmuştur. Muhammed müsaade et, ben de seninle beraber şu Medinelilerle konuşayım. Tabi onlar başka söylüyor da birkaç program evvel konuştuk. Yani Medine'nin eski ismini anmıyoruz. Efendimiz sevmiyor o ismi. Fitne manasına geldiği için, karışıklık manasına geldiği için o ismi kullanmıyor. Hatta o ismi kim bir daha söylerse kefaret olarak on kere Medine desin. Medine, Medine, Medine diye söylesin de o sözü silsin diyerek bu hususta hassasiyet gösteriyor. Biz de ruhaniyeti Resulullah'ı hem rencide etmiş olmayalım hem de sözünü tutalım. İşte bu şekilde geliyorlar. Esad bin Zürare, işte yanındakiler Efendimiz'e tekrar Medine'ye gelmesi için artık insanlar seni bekliyorlar. Ya Resulallah ne olur teşrif et diye talepte bulunuyorlar. İşte orada Hazreti Abbas ayağa kalkıp Medinelilere müthiş bir hitap. Yani o hutbeyi rica ediyorum kıymetli seyircilerimiz, lütfen kitaptan açın okuyun. Hatta hemen bu programdan sonra bile elinizdeki diğer e, efendim ulaşabileceğiniz imkanları kullanarak şöyle birkaç dakikalığına bile okumanızı tavsiye ederim. Müthiş bir hitabette bulunuyor. Ve şöyle diyor ayağa kalkıp: siz kimi davet ettiğinizi biliyor musunuz? O evladı Arap'ın yüz akıdır. O şöyle soyludur, şöyle mübarek bir insandır. O bizim katımızda en kıymetlimizdir. Siz kimi Medine'ye davet ettiğinizi biliyor musunuz? Siz onu nasıl koruyacaksınız? Onun kılına zarar gelse bunun altından kalkamazsınız diye uzun bir konuşma yapıyor ve işlerinde samimilerse, taleplerinde samimilerse çok büyük bir mesuliyet aldıklarını onlara hatırlatıyor ve hatta söylüyor. Siz nasıl bir vebalin altına girebileceğinizi düşünüyor musunuz? Ya onun için savaşsalar, ya başkaları size hücum etse, siz Muhammed'i koruyabilecek misiniz diyerek onlara adeta çıkışıyor. Ve fakat Esad bin Zürare Hazretlerinin kalkıp Hazreti Abbas'a yaptığı konuşma vardır ki kıymetli dostlar, İnanın bir insanın o konuşmayı okuduktan sonra, duyduktan sonra tüylerinin ürpermemesi mümkün değildir. Kalkıyor Esad bin Zürare, şu mealde bir şey söylüyor. Ya Abbas, biz nasıl bir emanet aldığımızın farkındayız. Onun kıymetinin de elbette farkındayız. O şöyle azizdir, bizim için şöyle mühimdir diye en önce o sözleri tasdikledikten sonra şöyle devam ediyor. Muvaffakiyet Allah'tandır. Biz ne kadar muvaffak oluruz onu bilemeyiz. Fakat ya Abbas, şurada şunu söyleyebiliriz ki bizim kanımız onun kanıdır. Bizim canımız onun yoluna kurbandır. Yine de muhafaza edemeyebiliriz. Muvaffakiyet Allah'tandır. Fakat bunu yapmak için bütün ırzımız, namusumuz, her şeyimiz Muhammed'in yoluna fedadır diyerek bir konuşma yapıyor. Hazreti Abbas ağlıyor, onları kucaklıyor ve dönüyor, diyor ki ya Muhammed, ben bunlara kanaat getirdim, bunlar güzel insanlardır. Reyin, vereceğin hüküm senindir, bildiğin gibi yap diyerek gönlü mutmain olarak oradan ayrılıyor. İşte kıymetli dostlar, Bu konuşmayla beraber Cenab-ı Hak'tan da izin çıkınca hicret-i Nebi ve Müslümanların hicreti bir nevi tasdiklenmiş oluyor. Ve fevç fevç, grup grup, üçlü beşli gruplar, onlu on beşli gruplar halinde Medine'ye hicret başlıyor. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tembih ediyor. Çünkü hala o taassup devam etmektedir. Canlı Mekke'den çıkmamaları için her türlü düzen kurulmaktadır. Aleyhissalatü vesselam hicret edenlerin dikkat çekmeden gitmelerini, hatta mümkünse gece gitmelerini tavsiye ediyor. Onları korumak adına bunları söylüyor ve aynen Efendimizin tembih ettiği gibi de Müslümanlar hareket ediyorlar. Fakat tabi Aleyhissalatü vesselam Efendimizin sözleri meşreplere göre de farklı renkler alabiliyor. İşte o en bariz, en faruk ismiyle müsemma Hazreti Ömer, onun hicreti de bir başkadır efendim. Hicret edeceği zaman Hazreti Ömer Efendimiz Aleyhissalatü vesselam'dan müsaade istiyor. Ya Resulallah, müsaadenle Medine'ye gidiyorum. Hadi mübarek olsun. Hazreti Ömer Efendimiz geliyor Kabe'ye. Müşriklerin olduğu yere karşı duruyor. Ey ahali, ben şimdi buradan gidiyorum Medine-i Münevvere'ye. Tabi öyle söylemiyor. Medine'ye gidiyorum. Şimdi beni takip etmek isteyen olabilir. Tavsiyem şu. Eğer çocuklarını yetim bırakmak, kadınlarını da dul bırakmak isteyen varsa peşime düşsünler, onları bekliyorum diyor Hazreti Ömer. Göstere göstere. Aleni olarak. Hiç fütursuz, böyle gayet rahat bir şekilde fütursuzca o tarafa doğru, o cihete doğru gidiyor. Ve hakikaten de hiç kimse ağzını açıp tek bir şey söyleyemiyor. Ee, Ömer bu. El Faruk. Hazreti Ömer Efendimiz böyle gidiyor. Gidenler gidiyor, artık Müslümanlar birer ikişer aileler, hepsi hicret yolundadır ve Medine'de bir bekleyiş başlıyor. Resulullah ne zaman gelecek? Ve Resulullah Mekke'den ne zaman ayrılacak? Kıymetli dostlar, işte tam o günlerde Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Resulullah Efendimiz'e hiç hicret mevzunu açamazmış, korkarmış. Adeta, özür dileyerek söylüyorum, hani ödü patlarmış derler ya. Korkarmış ki Resulullah onu tek gönderecek diye. Gönlünde hep Resulullah'la gitmek varmış ve bunu gece gündüz Allah'tan talep edermiş. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her gün muhakkak surette gündüz veya gece bizim evimize gelir, misafir olurdu. Fakat o gün gelişi başkaydı. Hicret için müjde vereceği gün Efendimiz öğle sıcağında dışarı çıkıyor. Başına mübarek re'si saadetine bir şey sarıyor. Çünkü gündüz o yakıcı sıcakta kimse dışarıda değil.
O saatte çıkıyor, Ebu Bekir Efendimizin yanına geliyor. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki, babam heyecandan, hani derler ya, çarpıntı içerisindeydi. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicret için karar verdiğini, artık Mekke'den çıkacağını hissetmişti. Korkarak, korkuyla sordu. Ya Resulallah, sizinle beraber gelebilir miyim? Ya Ebu Bekir, ben onun için sana geldim. Hadi bize iki tane deve ayarla da seninle beraber hicret edeceğiz diyerek müjdeyi verince Hazreti Sıddık-ı Ekber'in en mutlu günlerinden birisi işte o gün oluyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz hazırlıklarını yapıyor. Fakat hani derler ya, su uyur, düşman uyumaz. Bir yandan da hicretin oluşuyla beraber kendilerine göre aman Muhammed gidebilir, muhakkak öldürmemiz lazım diye suikast için aralarında bir şekilde kararlar, planlar yapmaya, kararlar çıkartmaya çalışıyorlar. Sürgüne mi göndersek, kıskıvrak yakalasak da bir yerde bıraksak mı gibi fikirler konuşulurken yine Ebu Cehil küfürde başı çekiyor. Cahil cesur olur derler ya, cehaletten gelen cesaretle hayır, öldürmekten başka çaremiz yok. Bunun üzerine konuşulurken derler ki soylu bir aileden geliyor. Birimizden biri öldürdüğünde muhakkak bir kan davası da başlayabilir. Haşimoğullarıyla biz uzun bir cenk dönemine girebiliriz. Ne yapalım deyince güya çok akıllı olanlar şöyle bir şeyde uzlaşıyorlar. Her kabileden farklı insanlar bulunsun. İşte Velid bin Muğire gelsin, Ebu Süfyan, ben, hepimiz bulunalım. Nöbet tutalım evinde, uygun bir anı kollayalım. Hepimiz beraber saldırır, öldürürsek kime dava açacaklar ki? Bütün Kureyş, bütün Mekke hepsi birleştiler ve ortadan kaldırdılar denir ve kime kan davası açacaklar? Hiç kimseden hesap soramazlar gibi bir duruma geliyorlar. Çünkü Medine'ye gidişin bir başka tehlikesi de onlar için şu: Medine, Şam ticaret kervanlarının geçtiği bir boğazda. Medine'yi tutan Şam kervanlarına da hakim olacak. Mekke'ye gelmeden evvel kervanlar oraya uğrayacak. Zaten orada bulunan Yahudilerin de zenginleşmesinin sebebi Şam kervanlarıyla ticareti işletmeleri. İşte bu suikast meselesi bu şekilde konuşurlarken ayet-i kerimeyle sabittir.
Cebrail aleyhisselamla Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme haber geliyor. Ya Resulallah, bilmiş ol ki onlar sana suikast hazırlığı içerisindeler. Gizli gizli konuşuyorlar ama Allah onların gizli konuştuklarından haberdardır. Onlar suikast hazırlığı yaparken Efendimiz bundan haberdar oluyor ve bakınız ne yapıyor. Şöyle bir dikkatli dinleyin lütfen. Şu birkaç dakika belki hicreti anlamamız için çok müthiş, çok muazzam şeylerin yaşandığı detaylarla geçmiştir. Nedir efendim? Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de bir kere Efendimizin hicret etmesi yirmi yedi yirmi yedi Safer ayında başlamıştır. Kıymetli dostlar, ilk programda söylemiştik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu on iki Rebiül Evvel'dir. Efendimizin hicreti on iki Rebiül Evvel'dir. Yani Medine'yi şereflendirmesi. Efendimizin ahirete göçmesi de yine Mevlid kandili olarak bildiğimiz on iki Rebiül Evvel'de olmuştur. Doğumları aynı gün, aynı vakit, pazartesi. Hicretleri de pazartesi, alemi cemale göçmeleri de pazartesidir. Ve tabii ki bunu tesadüfle izah edemeyiz. Bir kere bunu unutmamamız lazım. Muharrem'de, Hicri senenin başlangıcında hicret başlamamıştır. Hicri takvimin ikinci ayının sonunda başlamıştır. Ve burası da manidardır kıymetli dostlar. Tam ayın kaybolduğu son günlerinde yirmi altı yirmi yedi e, Safer ayında bu hareketin, hicretin başlayışı manidardır. Ve Efendimiz hicret etmiştir, Efendimiz kaçmamıştır. Bunu da önemli olarak zikretmek istiyorum. Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hane-i saadetlerinde kendisi Muhammedül Emin olduğu için kıymetli dostlar, <laughs> ne acayip. Hakikaten insan hayret içinde kalıyor. Sen Muhammedül Emin'sin, bizim malımızı çalmazsın diye kafirler ve müşrikler Efendimiz'e getirip emanet bırakıyorlardı. Efendimiz hicret edeceği vakit bu emanetler ne olacaktı? Emanete asla hıyanet etmeyen Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem bu emanetlerin hepsini tek tek Hazreti Ali Efendimiz'e tembih etti ve bu emanetleri muhakkak yerine vereceksin dedi. Fakat iş burada bitmedi. Hazreti Ali Efendimiz'e şöyle dedi kıymetli dostlar.
Allah Resulü'nün yoluna kurban olan, Hazreti Muhammed Mustafa'nın yoluna kurban olan Ebu Türab, Ebu'l Hasan, Ebu'l Haseneyn Hazreti Ali'ye Efendimiz buyurdu ki, ya Ali, bana suikast hazırlığındalar. Büyük bir ihtimalle de eve baskın yapacaklar. Sen benim yanım yerimde, yatağımda yat. Geceyi burada geçir. Şu emanetleri de al. Uyandığında sabahleyin emanetleri tek tek sahiplerine ver. Tamam mı ya Ali? Hazreti Ali tamam dedi. Ve Resulullah Efendimizin yatağına girdi, yattı. Efendimiz dışarı çıktı. Şimdi diyeceksiniz ki dışarıda insanlar nöbet tutmuyor mu? Tutuyorlar. Allah'ın takdirine hiçbir tedbir kâr etmez. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Yasin suresinde de geçen ve cealnâ min beyni eydihim sadden ve min halfihim ayeti kerimesini okuyarak yerden bir miktar toprak aldı. Üzerlerine saçar gibi, hatta bazılarının başlarına koyarak yanlarından geçti. O peygamberi zaten hakikaten göremediklerinden, peygamberin ruhaniyetini zaten fark edemediklerinden, cesedi peygamberi de onların gözlerinden kayboldu, nihan oldu. Göremediler Efendimiz'i ve ağır bir uykuya daldılar. Bu vaziyette Efendimiz'in çıktığını göremediler. Bir müddet sonra Efendimiz'in hanesine hücum ettiler. Yatakta aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e güya tam mızraklarını doğrultmuşken birisi yatağı açın dedi. Yatağı açtıklarında Hazreti Ali'yi görünce hepsi şaşırdılar. Kıymetli dostlar, hocamın, kıymetli bir alimin söylediği sözü sizlere tekrarlayarak hicrete devam edeceğim. Bu sohbeti burada birazcık dinlendireceğim, dindireceğim. Soru şuydu. Şöyle derler. Allah Resulü senden birazdan bana suikast yapabilirler. Benim yerime sen yat, yatağa gir dediğinde içimizden yatmayacak olan, o döşeğin içine girmeyecek olan yoktur. Eminim ki zerre kadar iman olan herkes bu teklifi kabul eder. Fakat bir detay var. O da şu. Hazreti Ali o yatağa girmiş yatmıştır ve uyumuştur dostlar. Gayet rahat uyumuş. Hatta üzeri açılıp da kendisine bağırıldığında gözünü açmış, ne oluyor diye sormuştur. Şöyle derler, yatarsın yatarsın ama acaba uyuyabilir misin? Böyle bir teslimiyet gösterebilir misin? İşte Şah-ı Veli, İmam-ı Ali Efendimizin yoluna böyle teslim olan bir zattır. Soracaklardır Muhammed nerede diye. Cevap nedir? Gelin cevabı diğer programda sizlerle beraber paylaşalım. Kardeşimiz acaba ne yazmış?
Geçen programda sohbette Rauf ismini yazmıştı. Şimdi Rauf ve Rahim'i Rauf ve Rahim ismiyle bu şekilde yazmış. Raufur Rahim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki güzel ismi Allah Tevbe suresinin hemen son ayeti kerimesinde Raufur Rahim diye zikretmiştir. O Rauf ve Rahim olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine hepimiz nail olalım. İnşallah re'fetinden ve rahimiyetinden hepimiz nasiptar olalım. Duasını tekrarlıyoruz efendim. Allah'a emanet olunuz ve selam.